Selam arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Araştırmama göre burada yakında bir çeşme varmış. Bu çeşmeye geldim şimdi. Böyle güzel bir yüksek bir yerdeyim. Çeşme gerçekten güzel. Biraz önce inceledim. Ama tabii sizlere de göstermek istedim. Evet, işte çeşmemiz burada, bir çeşme var. Makinemizi hazırladık tabii bu arada. Evet, buralar sanki yapılar var gibi. Burada <clears throat> çeşmemize ait bir tane hatıl varmış herhalde. Bu hatıl büyük ihtimal yukarıdan kayma büyük ihtimal. Tahminim. Sanki kaya lahitine benziyor, mezara benziyor ama bence hatıl yani. Bu çeşme olduğu ya demek ki burada bir hatıl var burada. Evet, güzel bir yer. Buraya şimdi şöyle bakacağız. Hatta burada kiremit kırıkları da var. Böyle. Şu kayanın, bu çeşmenin gözü büyük ihtimal bu kayanın altındaymış. İşte bilmiyorum artık, bir bakalım dedik. Şu an araştırmaya geldim. Sadece şöyle bir yüzeysel olarak bir gezelim dedik burayı. Makinemizi çalıştıralım. Bu arada güzel bir manzara. Dağların tepesindeyim yine. Evet, makinemiz Lorenz. Lorenz'i bilen arkadaşlar biliyordur. Dememe gerek yok. <laughs> Evet, şöyle bir geçelim bakalım. Bu hatılda bir şeyler olabilir mi? Burada demir var. <coughs> Bazen bu hatılın içine de koyabiliyorlar para. Burada demir var hala ama demir var ama bu kaya birleşik, bütün kaya tek parça halinde kesmişler. Adamlar işçiliğe bak arkadaş ya. Bunu ne güzel yapmışlar burada. Evet. Manzaramızı görüyorsunuz arkadaşlar. Yüksek bir yerdeyim. Karşıda bir göl. Dağların tepesine çıktık yine. Şöyle devam edelim bakalım.
Evet. Burada. Dediklerine göre bu su çok güzelmiş. Ama bu duvar nasıl ördüler acaba? Sonradan mı ördü acaba? Bilmiyorum ki. Bakın hala burada kiremit kırıkları var. Çok eski bir yapıymış bu. Çok eski bir çeşme. Burada bir demir var. Aşağıdaki köylüler duvarı yapmış olabilirler belki. Çünkü üzerinde beton var gibi. Hani tamirat, tadilat için yapmış olabilirler. Biz şöyle yukarı çıkalım biraz da. Evet, makine burada ötüyor. Büyük ihtimal buralar demir hep. <coughs> Bakın hala da kiremitler var burada ya. Evet arkadaşlar. Güzel bir yerdeyiz ama bilmiyorum ya, burada bir malzeme olabilir mi bilmiyorum ama gerçekten güzel bir yer. Yüksek bir yer. Özellikle böyle bir yerde bir çeşme olması garip yani. Bu insanların, eski insanların daha doğrusu yaptıkları bir yer. Bunlar beton. Betonlara dediğim gibi yine bunlar köylülerin yaptığı herhalde. Ama bakayım şöyle. Betonun içinde demir yok arkadaşlar. Demir yok. Evet, bu betonun içinde demir yok. Bunu da kalıp halinde çakmışlar. İçine beton dökmüşler ama niye buraya yapmışlar? Çeşme. Asıl çeşmenin gözü buradaymış. Su kayanın altından çıkıyormuş. Anlatılanlara göre. Ama bu su buradan çıktığına göre böyle akması lazım. Demek ki artık su çekilmiş, oraya alttan vermişler. Burayı kazmışlar ya da bilmiyorum ya. Arkadaşlar sizler bilginiz varsa yorumlarınızı yapabilirsiniz altına. Bu çeşmeler hakkında fazla bilgim yok. Yorumlarınızı bekliyorum. Böyle bir yerde malzeme olabilir mi? Bakın hala daha tuğla, kiremit var buralarda. Şuradaki yapı varmış galiba. Öyle anlattılar. Buranın yapısına bakalım bir de. Allah. Sanki bura çökmüş gibi.
Evet, bugün hala buralarda tuğlalar, kiremit. Bunlar ne acaba? Açık oval biçimde bu. Su getirmek için kullandıkları malzeme olabilir belki bunlar. Burası çökmüş. Bu kaya buradaymış herhalde büyük ihtimal. Buraya kaymış. Hala da tuğlalar var burada. Evet. Evet, aynen burası. Benim tahminim, bakın burada duvar var gibi sanki. Evet. Bakın burada örülü bir duvar var burada. Bu duvar nasıl gidiyor acaba? Burada ya bir ev mi vardı acaba? Ama hiçbir şey yok. Makinemizde buradan bir şey görmez ya. Büyük ihtimal. Çünkü çökmüş, bayağı bir çökük burası. Bu kayalar da kasa olma ihtimali yüksek. Çünkü kayalar biraz yumuşak burada. Buranın yapısında var böyle bir şey. Yumuşak kayalar. İşlemesi kolay. Kasa olma ihtimali de çok. Arkadaşlar size şimdiden söylüyorum. Bana yardımcı olun. Böyle bir çeşmede bir yapı olabilir mi? Bana yardımcı olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Burada kiremitler dahi var burada yani. Bu tuğlalar, kiremitler. Yani burada çeşme orada. Yapı burada herhalde. Aynen. Kaya. Bakın bu kadar hani yapı var ama buralar doğal herhalde ama bilmiyorum ya. Buranın yapısında var yani böyle. Baksanıza kum gibi. Yani burada bir sinyal denk geldi. Kürek aldık mı? Var mı bir tane? Burada niye öttük acaba? Non-fair diyor. Allah. Şuraya bir kassana bunu bir. Bak burada non-fair diyor.
Bunda. Yok mi? Bir demir parçası değil ama ne değil. Ha. Alüminyum kapak. <laughs> Bu kayalar. Bunlar da kapak kırmış olabilir mi acaba? Yok. Şimdi arkadaşlar şurada karşıda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orada iki tane arkadaşım var orada. Orada bir yapı gördük. Şimdi birazdan oraya geçeceğim. Ama işte dediğim gibi sizden de ricam, ben burada ne yapacağımı bilemedim. Sizlerden yorumlarınızı bekliyorum. Böyle bir yerde neresine bakmalıyım, neresine aramalıyım? Evet, şöyle gidelim bakalım. Hala daha kiremitler var burada. Bu çeşme nasıl çeşme böyle ya? Allah. Güzel bir manzara. Yine doğayla baş başayız. Her yer demir. Evet, gelmişken su da içmezsek olmaz herhalde. Değil mi? Allah, bismillahirrahmanirrahim. Bu su çok iyi su diyorlar ama bakalım içelim. <clears throat> Şükür elhamdülillah. Arkadaşlar hala devam ediyorum. Dediğim gibi şu yukarıda parmaklarım gözüküyor mu? Ha. Çeşmemiz buradaydı. <clears throat> Allah bismillah düştük lay. <laughs> Ayaklarım kaydı. Bakın hala burada küp kırıkları, kiremit kırıkları devam ediyor. Burada gerçekten bir yapı varmış. Gözüküyorsa gösterebiliyorum inşallah. Hala da yapı var burada. Bakalım şimdi o karşıda bir yapı varmış. Şimdi oraya gideceğiz. Orada inşallah devam ederim ben çekmeye.
Arkadaşlar biraz önce karşıdaydım. Çeşme oradaydı. Çeşmeden tabii çok güzel kiremitler var. Yeri çok güzel. Fakat ne olduğunu bilemedim. Burada bir yapı olduğunu söylediler. Oradan da buraya geleceğimi söylemiştim biraz önce. Buraya geldim şimdi. Buraya bazı arkadaşlar burayı açmışlar. Evet şimdi görüyorsunuz, bakın burayı güzel bir taşla dizmişler buraya. Bu taşlar da böyle var. Bu taşlar buradan alınmış. Buralara atılmış. Ben inanamadım. Sizce burası nedir? Mezar mı? Başka bir şey mi? <clears throat> Ama mükemmel bir yer. Yani burayı ben olsam buradan yanından gele geçerim. Ben burada ne olduğunu anlayamadım, çözemedim. Adamlar buraya nasıl buldular ya? Bu bakın köşe taşlarına falan bakın. <clears throat> Çok güzel bir işçilik var burada. Bunların devamı bu taşlarmış. Burada böyle diziliymiş. Ama nasıl keşfetmişler burayı ya? Nasıl keşfetmişler burayı? İnanamadım yani hakikaten de. Çeşme orada ve burada mezar mı var acaba? Dediğim gibi arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Bana yorum yaparsanız sevinirim. Bu arada bilgilenmiş olurum ben de. Adamlar buraya nasıl keşfedip de buluyor buraya. Hala aklım ermedi ya. Yani burada ne vardı da burayı kazdılar. <coughs> Çeşme orada. Mezar dediğim ki mezarsa tabii bilmiyorum. Burada. Ve şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bu karşısı. Bu karşısında Asartepe diyorlarmış. Şimdi nasip olursa oraya gideceğim. Orada bir bakayım orada neler var neler yok bakalım. Arazimiz böyle. Güzel bir arazi. Aynen göl de burada. Ama her yer çalı. Evet şimdilik bu kadar diyeyim. Aşağıya indim de bir şeyler bulabilirsem yine videomu devam edeceğim inşallah. Hoşçakalın.